Lider Galatasaray transfer çalışmalarına ağırlık verdi. Ara transfer dönemine kısa bir süre kala kadro çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar, aynı zamanda genç yetenek peşine de düştü. Genç yetenek için devrede, Afrika basınından Africa Foot'un haberine göre, Galatasaray, Diambars altyapısından yetişen Senegalli genç milli ofansif orta saha oyuncusu Etienne Mendy Ndo ile yakından ilgileniyor. Genç yıldızın, geçtiğimiz Eylül ayında Manchester United'ın deneme antrenmanlarına katıldığı da aktarıldı. Baskı arttırılacak, asıl pozisyonu 10 numara olan genç yeteneğin oyun görüşü, teknik kapasitesi ve pas kalitesiyle ön plana çıkıyor. Sarı Kırmızılılar genç yetenek için ara transfer döneminde baskısını arttıracak. 17 yaşındaki Mendy, Katar'da düzenlenen U17 Dünya Kupası'nda Senegal U17 milli takımı ile mücadele etmişti.